Evet, merhaba sevgili takipçilerim. Yeni bir oyunla karşınızdayız. Ee, seçime bu arada üç gün kaldı. Şöyle bir Türkiye geneline bakalım. Size bahsettiğimiz gibi en son videomuzda e, İzmir ili demiştik. Şimdi ile gidip e, bir miting yapalım. Bu arada vaatte de bulunalım. E, şöyle bir tane hastane diyelim. Gazetede yayınlayalım İzmir'de. Anket öncesi. <clears throat> Ee, şöyle bakalım. Cami diyelim bir tane. Evet. Bir tane de e, kütüphane diyelim. Tamamdır. Ee, zaten e, video şey miting kısmına hızlı geçtik. Şimdi anket sonuçlarına bakıyoruz. Evet, çok güzel. otuz beş nokta otuz iki oy oranı aldık. Ee, C H P'nin on iki oy oranı düştü. Şu an C H P ikinci oldu. M H P ikinci, AK Parti üçüncü sırada geldi. Evet, İzmir bakıyoruz. Şöyle sırada başka hangi ilimiz vardı? Antep ve Hatay demiştik. Antep'teki e, oy oranı Kilis aslında olabilir ama Antep bilmiyorum. Şu anda kararsızım. Hatay desek acaba? E, başka hangi il olabilir? Bir dakika, şöyle bir genele bakalım. Parti binamız burası. Bu arada bizim e, finans e, bütçemiz dört yüz doksan sekiz T L. Gelirimiz kırk bir, günlük gelirimiz kırk bir lira. Giderimiz ise günlük on beş liradır. Şöyle tekrar Türkiye haritasına geçelim. Hatay'da bu arada e, dört, beş, altıncı sıradayız galiba. Antep, Hatay arasında gidip gidiyorum. Ama biz Hatay'a bir tane e, il merkezi koyacak. Aslında burada var ama şu an kararsızım biraz hangi ilde e, şey yapsak diye, miting yapsak diye. En iyisi Hatay'a bir il merkezi, şehir merkezi koyduk. Şimdi buraları hızlı geçiyoruz. E, şehri gör diyelim. Bir tane e, ne yapalım? Hastane. Evet, hastane yapalım. Tamam. B D P Genel Başkanı hastane. Bir tane daha yapalım. Ee, Şöyle bakalım. Üniversite diyelim bir tane de o zaman. <clears throat> Bir üniversite.
Şöyle bir tane daha yapalım. Ona da cami. Cami diyelim, evet. Cami. Üç tane vaatte bulunduk şimdi. İl genel olarak. <clears throat> Evet. Şimdi şöyle şehir anketimize bakıyoruz. Yüzde kaç? Yüzde otuz dört nokta kırk sekiz oy oranı elde ettik. Diğer partilerde yüzde beş, yüzde yirmi dokuz düşüş oldu. AK Parti'de neden oldu bilmiyorum. M H P yükseldi ama. Hatay'da kazandığımız iller arasına girdi. Evet. Antep'te şimdi mesela aslında Antep düşünüyorum ama bilmiyorum. Şöyle bir yine bakalım e, genel olarak illerimize. Çoğunlukla İç Anadolu bölgesi bizde. Gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım. Ee, hangi ilden acaba seçim yapsak diye düşünüyorum. Buralar ya bilmiyorum, kararsızım burada ama aslında bu üç ilden birini yapmak istiyorum. Şimdi Karadeniz'de zaten yaptık. Ee, yine Antep'te. Aslında Antep'i özellikle çok şey yapıyorum ama bilmiyorum tabii yine de. Burada da oy oranımız çok, çok düşük ama Antep Antep'i düşünüyorum. Hatta bir tane Antep'e il şey koyalım hemen. İl merkezi açalım. Şehre git diyelim hemen. Evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika ne oldu? Aa, seçimi attı bizi. Seçimi attı bizi. Şöyle seçimi başlatalım efendim. Seçimi başlatalım. Aa, açan sandıkları görüyoruz. Bir dakika, Adıyaman. Ee, yüzde otuz beş Afyonkarahisar yüzde otuz beş B R P önde. Ee, başka Ağrı B R P yüzde kırk önde. Aa, şu anda görüyoruz. Bakın bir dakika. İlk sonuçlar. Mavi kısımlar bizim kazandıklarımız değil mi? Aksaray B R P önde. Amasya B R P önde. Ee, şöyle haritayı açalım. Evet. Bakalım. Amasya. Ee, aa, ya şu an çok heyecanlıyım. Ne diyeceğimi şaşırdım bilmiyorum ama e, bizim şu anda baktığımız kadarıyla e, kazan aslında anketlerde kazandığımız birçok ilde de şu anda kaybetmiş durumdayız. Mesela Konya kaybetmiş durumdayız. Onun dışında e, yine İç Anadolu bölgesinde birçok ilde var. Ha, bu arada Hatay hala bizde. Hmm, bakıyoruz. Şöyle. Açan sandık yüzde Türkiye genelinde yüzde otuz beş, yüzde otuz altı pardon. Yozgat yüzde yetmiş sekiz. Konya'da C H P almış. Ee, yüzde elli ile şu anda gözüküyor. Biz ikinci partiyiz. Karaman'da M H P önde. Ee, C H P önde pardon. M H P, AK Parti, İYİ Parti, biz dördüncü sıradayız. Türkiye genelinde açılan sandık oranı yüzde kırk sekizlere ulaştı galiba. Evet. Ee, Karaman'da yüzde doksan biri açıldı. C H P önde, M H P, AK Parti, İYİ Parti, B R P diye sıralandık. Bizim hiç adımız geçmedi burada tabii ki.
Şöyle bakıyoruz. Ee, zaten bu hızlı geçiyor. En azından değişimleri buradan görebiliyoruz aslında. Türkiye'deki renk değişimlerini. Ee, yüzde altmış bir oranında sandık açıldı. yüzde altmış üç oldu. Bakalım. Ee, evet yine değişti tekrar. Konya. Konya. Konya'yı ben kaybettim ya. Konya'da yok. Pardon, Konya'da biz aldık yine. Konya'yı biz aldık. Ee, bakıyoruz. Zaten şeyler değiştikçe e, oy oranları partilerin değiştikçe, değiştikçe zaten illerdeki renkleri de değişiyor.
Oy oranları partiden
Evet, şu anda yüzde doksan açıldı sandıklarımız. Bakın renk değişiyor. Mesela Konya tekrar bize geçti yine. Yok pardon. Evet bize geçti. Amasya bize yüzde yüz. Yüzde, bu arada yüzde doksan beş sandık açıldı. Amasya yüzde yüz açılmış. B R P biz aldık yüzde yirmi altı oyla. Bir dakika, son dakika diyor. Oo, oo süper. Ay süper. Kazanan yüzde yirmi beşle B R P oldu diyor. Vay be. Vay be, kazandık. Kazandık. Oo yaşasın. Süper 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 süper. Harika vallahi ya. Süper oldu ya. Çok güzel. Bu arada Aydın e, bize vermiş. Balıkesir'de M H P almış. Bakalım şu haritaya yine. Ankara AK Parti, Eskişehir AK Parti. Ankara nasıl AK Parti olur ya? Biz kazanmıştık orada. Eskişehir AK Parti olmuş. Karaman C H P. Kars C H P. Antep AK Parti. İkinci biziz. Ha, bu arada bir dakika, bu ne? Ee, iki bin yirmi seçimlerinin başarı puanı yüzde yüz, penaltı bonusu yüz, T V bonusu dokuz yüz, kanun teklifi bonusu dört yüz, o da ekleme bonusu on bin, bir telefon bonusu yirmi bin yüz, muhalefet haberi bonusu. Toplam puan üç yüz on altı bin beş yüz altmış altı. Evet, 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 evet görüyorsunuz. Balkon konuşması için Balkon konuşması için parti binasının önündeyiz. Evet, vatandaşlar görüyorsunuz. Ya la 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 la. Bereket Partisi, Bereket Partisi, Bereket. <laughs> Evet, coşkuyla karşılıyor tabii bizi seçmenlerimiz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bakın yukarıdan el sallıyoruz. Süper ya, vallahi süper ya, süper ya. Cidden süper. Şimdi parti merkez binasına geliyoruz. Evet, başkanı görüyorsunuz şu anda. Koltuğumuza oturuyoruz. Bir Türkiye geneline bakalım bir. Evet, şu anda son iki bin yirmi sekiz seçimleri için hazırlıklar başlamıştır. Hayırlı